Arkadaşlar Clash Royale'den çıktım. Oyuna girdim böyle lan. Azıcık şimdi kupa kasayım bari. Dedim bir maç gireyim bakalım belki avantajı olur. Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Bu ne? Ben nasıl oynayacağım lan? Ben seni görüyorum. Sen beni görmüyorsun herhalde ama. Hocam o ne la? Bu ne? Aksesuar. Yatay bile oynuyorum la oyunu. Şaka maka bir yana. Hocam nereden izliyorsunuz bilmem ama. Yatay yapın ya. Televizyondan izliyorsanız televizyonu kıramazsınız, onu biliyorum. Allah kahretsin. Neyse arkadaşlar. Şuna bak ya. -3 yedik, tamam, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Göstermek için eksi yerim, bir şey olmaz. Ya!
Rosa is my name, Botany's my game.
Oğlum bu ne ya?
And bags.
Bunu ben herhalde düzeltirim de şu an. Bakın arkadaşlar. Çok garip duruyor. Şuna bakalım aşamalıya. Ya oğlum bayağı bir garip duruyor ha. Bekleyin. Şuna gireyim. Hadi falan bakalım. Liderlik tabloları ha. Liderliğe. Liderlik tablosu nasılmış acaba? Oğlum. Bu ne la? Bu ne? Hayır abi orada hesabını aldı arkadaşlar. Hava geri dönmüş. Baksana full gözüküyor neredeyse. Neredeyse hepsi gözüküyor ya. Şuna herhalde bunu yavaş yavaş taklıyorlar. Baksanıza. Kulübü az kaldı taklıyorlar. Bu arada şuradaki Türkçesi ne? Bilen varsa lütfen söylesin. Benim İngilizcem yok.
Everybody,
Oyun çok garip bir hal aldı. Arkadaşlar bakın. Pardon arkadaşlar. Bitmemiş video. Bekleyin. Tekrardan deneyeceğim. Yine öyle oldu. Arkadaşlar.
let's go get him.
Bir keresinde ödül aldım. SRN vermişti. SRN.
Tıklamıştım linki. O zamandan beri hep bunu söylüyor. Ben de hiç video izleme şeyi atmam. Baksanıza bir saatte 1000 tane atıyorum ya. Ama hak ediyorum be. <laughs> Burada yarın deli gibi aşamalı kasacağız. Herhalde bir gümüş 1'e düşeriz. Altın 2'ye falan çıkmaya çalışacağım. Bu sezon gizemli, ne bileyim gizemli 3 falan deneyeceğim. Belki zaman o kadar denemem de belki. Kasabildiğim kadar kasacağım arkadaşlar bir dahaki sezon. Hocam bu ne la? Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Neyse arkadaşlar. Şimdi korulu zaten. Korudum ben zaten serimi. Arkadaşlar bakın böyle bir şey var. Yoktu ya. Bunu tıklayınca oluyordu bak. Eskiden vardı bu. Kendime istek atarsam ne oluyor? 2 C O O 2 2 O V U G 2 V 2. Ha, ekleyemiyormuşuz, tamam. Ama bak böyle bir ID varmış. Ha, yokmuş, tamam. Arkadaşlar geçenleyin, yani geçenleyin dediğim de uzun zaman oldu. Hala da cevap. Ha, silmiş. Bakın. İyi izle. Arkadaş ekle. Oyuncu koduyla ekle bak. Büyük harf hepsi. Sese gel. İyi izle. Sese gel oğlum. Sese gel. Cidden Sese gelin hesabı olduğuna inanıyorum bu arada. Benim attığım davet bak. Sese gel. Çünkü hesap 2020'de kurulmuş ve o zamanlar video çekiyordu Brawl Stars'la ilgili. En son ne zaman girdin hocam sen? Elmas 1'e çıkmış. Oğlum bu ne la? Oğlum. Oyun da çok garip. Şu an her şey çok garip geçiyor hayatım. Kendime. El alemin ağzı doğru.
Neyse. Bugünlük videodan bu kadardı. Yani yine video atacağım. Bu deneyim amaçlıyla. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Lütfen abone olup like atın. Bay bay. Bu bak bu videoya bir hafta içinde 3 like bekliyorum. Bak. Bir hafta içinde 3 like ya. Bir hafta içinde 3 like. 7 günde 3 like istiyorum. Birazcık daha abone olun lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.